Ses deneme 1 2 3. Tamam mıyız? Kayda girdik. Her şey tamam. Okey. Herkes hoş geldi hocam. Bugün sizinle birlikte Bul Karayı Al Parayı oynayacağız. Görüyorsunuz burada bir adet kartım var. Diğer destedeki kartlardan farklı. Şimdi bunu en üste alıyorum. Bunu en üste aldım. Hatta en üstte de almadım. Buraya koydum. En üstteki karta bakalım. Kupa 9. Burada da benim diğer kartım var. Şöyle yapıyorum. Kupa 9'u buraya bıraktım. Gördüğünüz gibi kendi kartımı da elime aldım. Yani bu ne demek? Kupa 9 burada. Benim kartım bende. Şimdi size soruyorum. Kupa 9 nerede? Burada değil mi? Hayır. Kupa 9 burada değil. Kupa 9 bende. Şöyle yapalım. Tekrar deneyelim. Aldım. Joker kartım hala burada. Kupa 9 da burada. Hayır. Aslında kupa 9 bende. Kupa 9 bende. Joker kartı burada. Bakın çok yavaş bir şekilde şöyle Joker'i tuttum. Kupa 9'u koydum. Hiçbir sorun yok. Bakalım kupa 9 buradaydı. Kupa 9'u şöyle açalım. Bu arada bunun altında falan da başka bir şey yok. Sadece kupa 9 ve Joker kartım var. Bu arada şunu düşünenler de olabilir. İşte kupa 9'u aslında double lift kaldırdım falan. Hayır. Kupa 9 elimde ve tek kart. Başka bir kart yok. Gördüğünüz gibi en üstten aldığım kart bu. Hadi bu numarayı nasıl yapacağımızı öğrenelim. Aslında bu numara için hileli bir desteğe ihtiyacınız varmış gibi görünüyor ama hayır. Birbiriyle benzer iki karta ihtiyacınız var. Şöyle iki karta ihtiyacınız var. Mesela tavsiye etmiyorum bunları, Karo 2 ve Kupa 2'yi, ama Maça 2 ve Sinek 2 inanılmaz birbirine benzer iki kart. Ve bunlarla bu numarayı yapmak anlaşılmaz olacak. En azından loş beşikte böyle hafif alkollüyken inanılmaz işe yarıyor. Şöyle olacak. Aslında bu numarada ekstra fazla işte şöyle atın, şöyle tutacak falan filan bir şey öğretmeyeceğim. Bu numarada sadece ve sadece double lift yapıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Ben bu arada yine de Kupa 2 ve Karo 2 ile göstermeyeceğim. Bu destenin kendi içinden çıkan iki adet Joker sayılabilecek kart. Yani Jokerler yerine bunlar çıkıyor. Aslında bu yine her zaman kullandığım deste, hileli bir deste değil. Bunlar önemli değil. İki kartımız var. Üst üste aynı şekilde koydum bunları ve bunlar artık benim için tek kart. Bunu bir şekilde saklayabilirsiniz. Yani bunu nasıl sakladığınızın bir önemi yok. Sadece tek kart olduğunu söyleyeyim bunu. En üstteki karta da bakıyorum. Mesela kupa 4'müş. Kupa 4'ü kapattım. Üstteki iki kartımı da kupa 4'ün üstüne kapattım ama bu hala tek kart olarak biliniyor. Bunu sakın atlamayın. Sonra üstteki kartlardan sadece bir tanesini aldım. Diğeri hala destemin üstünde duruyor. Şöyle buraya bıraktım. Dedim ki neyse bu kart burada dursun. Sonrasında da double lift yaparak şöyle kupa 4'ü gösterdim. İkinci kartım da kupa 4. Yani arada bir kartı hem bununla hem de bununla birlikte double lift yaparak yokmuş gibi göstermeye çalışıyorum. Double lift'imi koydum. Bu dakikadan sonra artık kişiyi ne kadar kandırabilirseniz. Yani sonra kupa 4'ü bıraktım dediniz. Joker'i koydum dediniz. Sonra aç bakalım kartı dediniz. Açtı.
Aslında kupa 4 masada değil. Masada hala joker var. Yani bunu ne kadar devam ettirebilirseniz artık 2 seferde mi 3 seferde mi ne artık kişiler şey demeye başlıyor. Aslında kart burada değil. Yani genelde 3. seferde derler. Hani bir kez yerler, ikinci kez yerler. Ama hızlı ve eğlenceli yapıldığında, bir arkadaş ortamında biriyle tanışmak için yapıldığında gayet hızlı, gayet kafa karıştıran bir numara. Bu yüzden bu numarayı oldukça tavsiye ediyorum. Demin bir de bir şey yaptım ben. Ne yaptım onu öğretmeyi unuttum ya. Ha bir de evet, özür dilerim. Şöyle yapıyoruz. Atıyorum burada double lift yaptığımızı anlayan bir seyircimiz olursa diyoruz ki bu yine burada dursun. Bunu koyalım buraya ve double lift bir şekilde, yani iki kart kaldırarak şöyle parmaklarınızı kartların arasına koyuyorsunuz. Yani üstte iki kart, parmakların altında da destenin geri kalanı var. Şu şekilde elinizle çektiğiniz zaman ve bunu hızlı yaptığınız zaman kart elinizde kalıyor ve ikinci kart aslında en üstteymiş gibi görünüyor. Bu numara da oldukça kurtarıcı olabilir. İnanılmaz işe yarar. Bu da gerçekten çok işe yarar, çok kurtarıcı olabilir. Şu şekilde hızlı yaptığınız zaman gerçekten anlaşılmaz olur ve sanki en üstteki kartı çekmişsiniz gibi olur. Ve numaramız bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Hadi görüşürüz.